Onlar şu büyük eve inecekler.
Marked a location.
Silah alırsak direkt basalım bence.
Bence hangar hangarlara gidiyorlar bence.
Yo yo, bizim arkamızdalar şu an. Şuraya da gelebilirler.
Marked a location.
Çıktım yollara da.
Süleyman sol tarafı sen bak, sağ tarafa ben bakayım hemen.
Adam var. Botmuş diye düşünüyorum.
Mutant nasıl ya mutant?
Yoklukta gideri var. Kilimi mi çalıyor lan bu? Siz mi ateş ediyorsunuz?
Benim o.
Ben bir silah bulayım düzgünce.
Siz çatıda mısınız?
Yok. İkinci kattayız.
A K M falan yok mu buralarda?
Görmedim.
Marked a location.
Şurada.
Fazladan A K M var mı kimsede, yok mu?
Gördüm gördüm köşede.
Yok yok abi, A K M falan yok. Olsa vereceğim de. Neyse birisi altmış iki var burada.
I got supplies.
Biri şuradaydı bak.
Enemies ahead.
Bir baygın.
Baygın.
Gidelim mi? Araba yok mu?
Bir baygın burada.
Marked a location.
Araba olsa araçlardık ya. Yakınlaşalım o zaman, gel. Gel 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 şuraya gidelim.
Ne oldu?
Ben şu taraftan oynuyorum.
Watch out.
Aşağı atladı bir tanesi. Orada başkaları daha var. Süleyman sen yalnız kaldın ha. Dikkat et.
Kim? Kim yalnız kaldı ya?
Burada bir burada biri mi var? Sizden biri mi?
Bizden biri yok. Adam var. Burada.
Hani?
O, mutant.
Aşağıda.
İşaret.
Adam şu yan tarafa geçti.
Burada adam.
Watch out.
Gördüm.
İşaret bir şeyi varmış adamda.
Bende de vardı.
Evde adam var mı? Adam bir tanesi şuraya kaçtı.
Marked a location.
O bir tane sonra kaçtı da.
Fazla canı yok onun ama.
Aynen ben de vurdum da. Zıplatmıyor. Bir bekle. Kahraman arkadan geliyor.
Nerede adamlar şimdi?
Watch out!
Tek başına gitme.
Ha burada ayak sesi geliyor.
Gitme gitme bekle.
Karo nerede adam? Bir işaret.
Abi görsem ah benim olduğum yer. Ha,
Öldü mü?
Ev, evde kimse var
Bitti mi?
Biri bitti.
mı?
Bir kişi daha olacak galiba.
Bunlar üç kişi değil miydi? İnerken.
Bitirdiniz mi siz birini?
ateş ediyor. Nerede?
Bilmiyorum, görmedim. Kaçtım direkt.
Bir, bir kişi kaldı, bir kişi. Üç kişi de bunlar, bir kişi kaldı. Ha evet ben.
Bitirdim.
Bitti mi?
Bittiler.
İyi güzel.
Lootlarına bakın rahat rahat. Bana mı sıktınız ya? Siz mi başkası mı sıkıyor? D P var burada istersen.
Ben sıkmadım. Varsa mermisi ben alayım.
Kahraman sıkmıştır, kahramandır. Kolsuz da adamlar ya. Bir şey de aldık.
Dört tane ya.
Fişek de aldık, süper oldu.
Hadi gidelim. Bende de var bir fişek. Araba yok mu?
Tam şurada atarız.
Sesiniz geliyor sadece.
Bende de bugün çok oldu o ya.
Çok da tepede atmak iyi değil ya.
İyi gir çık yapmıyorum evet.
Bende de oldu. Kendinden açılıyor bugün.
Ben anlamadım ki. Bekliyorum.
Ağacın içinde düşmesin bir de.
Savaşa hazır olun.
Hazırız hazırız da.
Herkes bir...
Ben arabanın içinde duracağım ya.
Ayak sesi falan geliyor.
Sen arabanın içinde bak o zaman. Ben de Süleyman'ın oradaki kayaya bakayım. Pochinki'den gelebilirler çünkü ben Pochinki'yi keseceğim. dört x atsana bana.
Aa,
Lazım değilse.
Ne dediniz?
Allah kahretsin.
I got supplies.
kim sıktı be?
Ben... Ya bug'a girdi oyun. Dürbün değiştiremiyorum ya.
Buraya da drop düşüyor.
Watch out!
Buna giderler şimdi.
Aman tanrım.
İki tane uçak geliyor.
Geliyor bizimkiler. Tele çıktı mı biri? Tele çıkan var mıydı?
Sana çıktı.
Fişenk vardı bir de yenge yok dedim. Bu oyun bitmez galiba var ya. Sinir oldum şu an.
Niye, ne oldu?
Şu şey işte. Şu an işte bir tek sizin sesinizi duyuyorum. Oyunda bir şey duymuyorum. Ayak sesi falan duymuyorum.
Kapat aç.
Kapat aç yapamam şu an. Droplar geliyor, adam gelir.
Biz almayız almayız sen kapat aç.
Hayır hayır almak değil. Biri gelirse
<laughs>
M iki yüz kırk dokuz var, alacak mısın?
M K var, A U K var.
alırım.
Avuk için mermi atacaksanız alacağım.
Ee, ne o bende yeteri kadar bana kadar var.
Yok mu mermi?
Hı hı.
Süleyman. beş elli altı var mı?
Yok. Kaç tane istiyorsun?
yüz.
Atarım.
Buraya uzun şarjör bıraktım. Susturucu bıraktım. üç x bıraktım.
Yok.
Arkadaşlar dört yüz tane yedi altmış iki attım.
Bir dört x bıraktım. Al ben de buraya yedi altmış iki attım bir sürü bak.
Yok.
Hepsi şurada.
beş elli altı var mı?
I got supplies.
Şeyler atmışsınız buraya.
Drop mu düşüyor?
Ben mi kullanacağım?
Kullan kullan.
Pochinki'ye giriyorum. Zaten adam kalmamış ki. beş, dört kişi var.
Aynen.
beş kişi var.
O çünkü şu köşede adamlar vardı. Aslında oradan geçseydim temizleye temizleye giderdik.
Kendi evine gidiyor.
Aynen.
Kastı. Evet Samet.
İleride bir araba var.
<laughs>
Oğlum bu adam araba araba sürünce de Samet abi çok güzel sürüyorsun ya.
Lazım olur buralara.
Hastayım araba sürüşüne. Yavaş sür diyor.
İki tane, iki tane kompansatör var burada. Aşağıda.
Buraya girmişler.
Adamlar aşağıda.
Marked a location.
Samet abi
Nerede?
Beni bayılttı. Kahraman kaldırsana.
aşağıda aşağıda.
Kahraman beni kaldır.
Dur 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 tamam dur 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 dur.
Drop mesaj veremezdim ya.
Bittiler mi?
Bomba mı geldi?
Bomba mı attı biri? Aşağı bomba. Tamam aşağı atmış hemen cam basacağım.
Acı aşağıda adam.